60 günde yarışma formu tutuyorum part 7.
Evet, günaydın. Sabah saat 7. Sabah 9'da bacak antrenmanı atacağım. Şimdi kahvaltımı yapıyorum. Evladım bana da şunu göster şunu. Güzellik abidesi.
Tuzu tartmıyorum. Böyle hazır paketlerde alıyorum. Daha pratik oluyor. Bugün işimiz erken bitti. Diğer işlerimizi hallederken tekrar kayda geçeriz. Dayı. 1500 liraya neler aldık? Patates, salatalık, yulaf, yaban mersini, et, ıspanak. En güzeli hesaplamamak, akışına bırak.
Su akar yolunu bulur kardeş.
Kola ve patatesle yarışmaya hazırlanıyorum. Kutu açılımı. Protein Ocean'ın yeni pre-workout'ı. Tuti kodunu yazarak 269 liraya alabilirsiniz. Son öğünü göstereyim. Gel, gel, gel. Salatalık, tarçın, tavuk, çay. Kendinize iyi bakın.